Ha! Bowling!
Necati, topu her attığında bowling diye bağırmana gerek yok.
Ha! Joncik!
Bowling de tamam. Concik daha saçma.
Kavga etmeyin. Biz bir takımız. Eğer turnuvada şampiyon olmak istiyorsak birlikte hareket etmeliyiz.
Bowling!
<laughs> Arkadaşınızın yetenek eksikliği var sanırım. İşte sorun çözüldü. <laughs>
Oo, havalı takım geldi.
O kadar havalıyız ki suratlarımızın olduğu bowling toplarını yaptılar. Bakın sizin ne havanız var ki?
Olmaz olur mu? Necati, göster havanı sen de.
Ben mi? Havalıyım ben de. Şöyle havalıyım. Ha! Ha! A! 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 İşte nasıl oldum?
Ha? Gelin gidelim, adamın şekli değişti korkudan. Bir de gizli yıldız üyemizi görünce ne yapacaklar acaba? <laughs>
Gizli yıldız mı? Zaten çok iyi oynuyorlar. Bir de yıldız dördüncüleri varsa işimiz çok zor.
Bizim de dördüncümüz var. Bakın bu Çetin. Ne haber Çetin?
İyi abi, yuvarlanıp gidiyoruz.
Hı? Bowling! Aa, hakikaten yuvarlanıp gitti. Hı?
O değil de biz de bir dördüncü bulsak fena olmaz. Baksana lobutları devirmekte çok becerikli değiliz.
Oy, ben sizi hiç devirir miyim canlarım benim?
Dördüncü mü arıyorum dediniz? Koala Poyraz olarak teklifinizi kabul ediyorum.
Ha!
Sırtında koala çıkmış Remzi. Bir doktora görün istersen.
Vay Neco, ne yaptın? Video kanalı açacaktın en son. Remzi sen ne yaptın? Arabayı tamire götürecektin.
Hallettim. Bir gelsenize siz. Necati, arkadaşım biraz garipmiş. Ne diyorsun, alalım mı takıma?
Benim arkadaşım değil ki. Senin kayıp enişten sanıyordum ben.
Kimse tanımıyor mu yani? Kim ki bu adam?
Baksanıza ne kadar güzel oynuyor. Tüm lobutları devirmiş.
Oh oh, ne kadar güzel oynuyorum. Bowling'de de süperim.
Biraz değişik davranıyor ama turnuvaya kadar idare edelim. Sonra düşünürüz bence. Poyraz, kral takıma hoş geldin.
Demek takımdayım. <laughs>
Salon kapanıyor, içeride kalma.
Geldim geldim.
Artık evimize gidelim. Yarın görüşürüz. Aa, yok yok. Evimiz bu taraftaymış değil mi çocuklar? Hadi görüşürüz Poyraz.
Ha? Kışt, gitsene Poyraz.
Ne gitmesi canım? Daha alışveriş yapacağız beraber. Çok eğleneceğiz, çok.
Ha? Eve gitmek istiyordum. Ben yakalandım. Kaçın kendinizi kurtarın Şakir. Ha? Durun, nereye gidiyorsunuz? Blöf yapıyordum.
Taksi.
Efendim?
Araba güzelmiş.
Teşekkürler.
Ay! Sen kimsin?
Yenge benim, benim. Koala Poyraz. Remzilerin arkadaşıyım.
Remzilerin de bir tane normal arkadaşı yok. Ne yapıyorsun burada?
Remzilerle pijama partisi yapacağız yenge. Bana bir yastık ver yeter, yorgana gerek yok.
İyi de yer yok. Nerede yatacaksın?
Koalayım ben yenge. Şuraya sarılır uyurum.
Hah, Remzi geldi. Remzi! Pijama partisi arkadaşınız geldi.
Hı? Remzi, benden habersiz pijama partisi mi düzenliyorsun? Acil durum içliği. Hı? İçliğimi biri almış. Hı, yok yok, içimdeydi, doğru. <laughs>
Oo, en iyi arkadaşlarım gelmiş. Hadi biraz eski fotoğraflarımıza bakıp anılarımızı hatırlayalım ha.
Ha? Düğün albümümüz o. Poyraz, seninle daha yeni tanıştık.
Hatırlamıyor musun? Tam altın takmıştım bak.
Nasıl olabilir? Ha? Bu altının üstünde senin suratın var.
Bir tam koala altını. Çok değerli, çok.
Neler oluyor anlamıyorum.
Sanki böyle biri vardı ama hafızalarımızdan silindi.
Ben de mantıyla ayran içme fikrini hafızamdan silmiştim. Korkunç bir düşünceydi.
Bu böyle olmayacak. Şu Poyraz kimmiş araştıralım biz en iyisi.
Yenge sen de ne gençmişsin, şu fotoğraflara bak. Kaç yaşındasın, 60 oldun mu?
Eyvah! Kadriye su kaynatmadan kaçalım.
Hata! Oba! Hı?
Necati ne yapıyorsun?
Şşt, saklambaç oynuyorum.
Necati'yi bulduk.
Necati, ebe, ebe.
Öf Remzi, senin yüzünden yakalandım. Neyse, Koala Poyraz'ın gerçek evini fil hislerim sayesinde buldum.
Necati, fil hissi diye bir şey yok. Yanlış kapıyı çalmaya...
Kapı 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 kapı.
Aa, hoş geldiniz çocuklar. Şakir, Remzi, Necati.
Oley! Bundan böyle Remzi benim. Şakir, oğlum çabuk odana.
Saçmalama Necati, gir içeri. Teyze sen bizi nereden tanıyorsun?
Ay Poyraz sizden yıllardır bahseder. Geleceğinizi bilsem yemek yapardım.
Ha?
Bu da ne?
Hı? Evet, bu da ne? Ne demek yemek yapamadım? Misafir bulduğunu değil, umduğunu yer. Ve ben karışık pide umuyorum.
Umduğunu değil, bulduğunu yer onun doğrusu. Hem şuraya bak.
Bu Poyraz bize bildiğin takmış. Ama bu kadar uğraştık. Turnuvaya kadar sabredeceğiz. Sonra bir şekilde ekeriz.
Demek siz de buradasınız. Annemle tanıştınız bakıyorum.
Ben de pijama partisi için birkaç eşya almaya gelmiştim.
O eşyaları ne yapacaksın? <laughs>
<laughs> Bazı planlarım var. Anne, odadayız hala, ışığı açar mısın?
Ay pardon, efekt olsun diye yapmıştım.
Kimliğimi henüz fark etmediler, merak etmeyin. Bir dakika, bu ses ne?
Şakir! Aa, çok geç kaldım. Lobuta dönüştürmüşler seni. <laughs>
Necati abi ne yapıyorsun?
Affedersin kardeş, Şakir sandım sizi. Şakir, beni dinle. Poyraz'ı gizlice konuşurken duydum. Kimliğimi henüz fark etmediler dedi birilerine. O bir uzaylı ya da gelecekten tüm sosisli sandviçlerimizi almaya gelen bir zaman yolcusu.
Necati abi sakin ol. Ne uzaylısı?
Ondan kaçarken saksı oldum Şakir. Saksı oldum. <laughs> Remzi nerede?
Ha? Koala Poyraz'la bowling eldiveni almaya gidecekti.
Poyraz, emin misin eldiven dükkanının burada olduğuna? Dağ başı burası.
<laughs> Eminim. Hem de nasıl eminim bir bilsen.
Ha? Araba durdu, gitmiyor. Motora bakayım bir. Motorda bir sorun yok. Ama benzin göstergesi dipte. Anlamıyorum. Daha yeni doldurmuştum.
Neyse, yürüyerek devam edelim, az kaldı zaten.
Hemen çekici çağırıp dönelim. Turnuvayı kaçıracağız.
O eldiveni almadan dönmeyeceğiz Remzi. Anladın mı?
<laughs> Tamam. Şu telefonumu alayım, yürüyelim sonra madem.
Heh, işte böyle. Tatlı tatlı halledelim şu işi. <laughs>
Açmıyor. Havalı takıma bak. İyice havalanmışlar.
O kadar havaya girdik ki uçuyoruz. <laughs> Ne oldu, yoksa yıldız oyuncunuz Remzi gelmeyecek mi? <laughs>
Gözümüzün önündekini görmedik. Hemen babama ulaşmamız lazım. Ha? Pizzacı mı? Babamı arıyorsun sanmıştım.
Remzi hakkını kaybetti. Benim sadık yarim pizzacı ustamdır. <laughs>
Şşt, Remzi, dikkat et de tuzağa yakalanma. Üstüne basarsan turnuvayı kaçırırsın yoksa. <laughs>
Ha? Bir dakika, telefon. Alo, Şakir.
Baba beni iyi dinle. Havalı takımın gizli dördüncü üyesi Poyraz. Sen en iyi oyuncumuz olduğun için bir şekilde turnuvaya gelmene engel olacak.
Remzi beni iyi dinle. Gelirken iki büyük pizza al bana. Ekstra sucuklu olsun.
Ha? Ha!
Remzi, imdat! Ne yaptın?
Kim olduğunu öğrendik. Bizi sabote edemezsin Poyraz. Sende bir gariplik olduğu belliydi. Şimdi kal orada, cezanı çek.
İmdat!
He? Hemen çekici çağırıp geliyorum. Ben gelene kadar sakın turnuvadan eğlenmeyin.
Bowling turnuvası başlasın.
Bowling!
Kral takım çeyrek finalde. Havalı takım çeyrek finalde. Kral takım yarı finalde. Hep anladınız işte, kral takım ve havalı takım çok iyi.
Bowling!
Necati abi yanlış kulvarda oynuyorsun.
Affedersin. <laughs>
Bu son atış. Tamamını deviremezsek finale çıkamıyoruz. Babama ihtiyacımız var.
Biri beni mi çağırdı? <laughs>
Remzi geldi ve takımını finale taşıdı. Havarey! Sanki bilmiyorduk.
Finaldeyiz! Yaşasın!
Ve şimdi final karşılaşması. Kral takım ve havalı takım. Maç başlasın. Ve şimdi havalı takımın çok gizli dördüncü üyesi geliyor.
Ha? İyi de Poyraz tuzaktan nasıl kurtuldu?
Ha? Peyami dede?
Çekilin! Havalı Dede 1925 geliyor.
Bu gençlerin de kanı kaynıyor. Şuna bak.
Olamaz. Koala Poyraz'ı boş yere suçladık. Ne yapacağız şimdi?
Devam etmeliyiz. Yapacak bir şey yok. Turnuvadan sonra gönlünü alacağız bir şekilde. Şimdi babamla küçük bir oyunum var. Haya! Baba bu ne enerji?
Her gün pekmez içiyorum. Karışmayın bana.
Sayın seyirciler, iş son atışa kaldı. Kral takımın kalan iki lobutu devirmesi gerekiyor. Yoksa kazanan havalı takım olacak.
Ha? Nasıl buçuk puan almışız?
Bir yarım eksik benim abi. <laughs>
Çocuklar, böyle bir atışı sadece Poyraz yapabilir. Sanırım turnuvayı kaybettik.
Biri Poyraz mı dedi?
Her söylediğimiz gelecek mi böyle? Altı katlı lahmacun.
İşte almak istediğim eldiven buydu. Size bol şans.
Poyraz dur, sana ihtiyacımız var.
Zaten bana sadece ihtiyacınız var. Beni hiç istemediniz. Sadece turnuvayı kazanmak istediniz.
Poyraz dur. Tamam, özür dilerim. Ama senin de bize karşı çok garip hareketlerin oldu. Yani her şeyi oldu bittiye getiriyorsun.
Hem o fotoğraflar, albümler neydi?
<laughs> Çok yalnızım, anlıyor musunuz? Çok yalnızım. Sizi çok seviyorum ve sadece dördüncünüz olmak istemiştim. Biraz abarttım ve fotoğraflarımı bazı yerlere yapıştırmış olabilirim.
İyi ama uzaylı kankalarınla konuşurken duydum seni. Kimliğimi henüz fark etmediler diyordun.
Kimliğimi henüz fark etmediler Ajan Smith. Göreve hazırım. Kukla bunlar. Ne uzaylısı?
Koskoca adamın hala kuklalarla oynaması çok garip değil mi Necati? Şşt, sırası değil şimdi.
Neyse, bunların hiçbir önemi yok. Madem istenmiyorum, size bir daha bulaşmam. Yalnız geldim, yalnız gideceğim. <laughs>
Dur!
Yalnız değilsin. Biz varız. Sen artık bizim dördüncümüzsün.
Gerçekten mi? Sizi yarı yolda bırakmayacağım.
Ha?
Hı?
Heyo!
Kazanan kral takım.
Kazandık! Kadriye'yi arıyorum. Ailecek akşam yemeği yiyip kutlayalım.
Ne yemeği canım? Rezervasyonlarımızı çoktan yaptırdım. Uludağ tatile gidiyoruz. Hem de dördümüz. 3 ay boyunca. Hı? Remzi?
Taksi!
O kral takım, ne haber?
Ha!